Yarınlara
Mütemadiyen Ağlıyorum'un video klibinde adını e, klibin yönetmeni sevgili Özkan'la birlikte uydurduğumuz aşktan sonra e, hayata bağlama makinesi var. E, onun imalatı e, üç gün sürmüş. Yorduk çocukları biraz. Bu albümü müzikal olarak e, sadeleşme, yani şarkı sözleri noktasında konuşuyorum. Sadeleşme anlamında e, bir, bir, bir milat olabilir bu albüm benim için.
İki katil var.
F D yedi e, stüdyo süreci üç yüz stüdyo saati sürdü ama albümlerin pek de bilinmeyen bu evde çalışma dönemi vardır. Hani e, Cengiz Köroğlu ve Can Alper aranjeleri oldu.
Mütemadiyen ağlıyorum.